Koronavirüs salgını nedeniyle Adana'da kelle paça tüketimi arttı. Kasaplar çarşısında ve paçacılarda satışlar ikiye katlandı. Sokağa çıkma yasağı endişesiyle et stoğu yapanlar da var.
Sakatatı seven Adanalılar koronavirüs salgını ile birlikte tüketimi iki katına çıkardı.
Bağışıklığı iyi desteklediği için, koruduğu için paçada yoğunluk var.
Önce ne satıyordun, sonra ne kadar artış oldu?
Önce mercimeğe yoğunluktu, şu an paçaya. üç yüz beş yüz arası paça.
Önceden neydi bu oran?
En fazla iki yüz iki yüz elli arası. Yani yarı yarıya fark var şu an paçada.
Tüketimde ön şart hijyen.
E, paket olayı da çok var bizde. Zaten paket yapıyoruz şu şekil. E, burada da yoğunluk var. Ama gündüz, gece şu an kimse çıkmıyor dışarıya.
Hijyen konusunda bir sıkıntıları olduğunu belirtiyorlar mı?
Tabii kontrol ediyorlar.
Ne diyorlar en çok? Uyarılar geliyor mu size?
Geliyor. Geliyor. Masanın temizliği, işte ıslak mendil istiyorlar, kolonya istiyorlar ilk başta. Kontrol ediyorlar yani.
Kelle paça tüketimi Adanalı'nın yemek kültüründe olsa da bağışıklığa katkısı olması tüketimin katlanmasındaki temel etken.
Sıkça tüketir miydiniz yoksa bu süreçte mi tüketmeye başladınız?
Ya tüketiyordum ama bu süreçte tabii ki biraz daha e, tercih et- ediyorum.
Şimdi böyle açık alanlarda tüketimle ilgili insanların çekinceleri var. Hani hijyen midir, gittiğimiz yer değil midir? Böyle bir endişe duymadan herhalde geliyorsunuz.
Evet, endişe duymuyorum. E, çünkü el hijyenime dikkat ediyorum. E, zaten havadan almadığımızı biliyorum. O yüzden rahatlıkla gelebiliyorum.
Peki sizi nasıl koruyacağını düşünüyorsunuz?
E, bağışıklık sistemimi güçlendirdiğini düşünüyorum. E, paçanın e, içindeki jelatinden dolayı, bağırsak florasına katkısından dolayı. O yüzden tercih ediyorum.
Devamlı tükettiğimiz çorba ve bu virüsten dolayı da tabii ki insanlarımız biraz daha bunun yararlı olduğunu, virüse karşı etkin bir gıda olduğunu duyunca rekabet daha da arttı.
Kelle paça çorbasını evinde hazırlayıp yemek isteyenlerin uğrak yeri ise Adana Kasaplar Çarşısı.
Şimdi bu süreçte ne kadar satış yapmaya başladınız? Öncesi neydi?
Şimdi öncesinde günlük kırk tane, elli tane kelle tüketiyorduk. Şimdi yüz elli, yüz altmış, iki yüzü de buluyor şu anda. Rağbet çok, halk çok istiyor. Çünkü bunlar vitamin deposu hepsi.
Fiyatlarda nasıl bir değişiklik oldu?
Fiyat kasaplar esnafı olarak hiçbir şekilde vatandaşa yüksek bir fiyat uygulamıyoruz.
Neydi önceden, şimdi ne?
Aynı, değişmiyor. otuz beş lira kelle, iki lira ayak.
Hiçbir şekilde vatandaşa yüksek fiyata satmıyoruz.
Kasaplar satışın artmasından memnun, talepler de karşılanıyor.
İşler açıldı. Çok açıldı hem de. Yarı yarıya yükseldi, öyle diyebilirim size.
Peki bu talebi karşılayacak arzınız var mı? Yetiştirebiliyor musunuz?
Tabii tabii yetiştirebiliyoruz. Koyun da var, üretim de var şu anda.
Adanalılar son günlerde hem sevdikleri hem de virüse karşı şifa niyetine daha sık uğruyorlar kasaplar çarşısına.
Siz ne aldınız virüse karşı? Koruyacak mı? İnanıyor musunuz? Karşı koruyuculuğu için mi alıyorsunuz?
Evet, yok, sürekli alıyoruz biz zaten. Haftalık bir kere geliyorum abiye ben zaten.
Peki virüse iyi geldiği konusunda böyle bir inanç var. Siz inanıyor musunuz?
Yani tıp söylüyorsa inanıyoruz.
Sokağa çıkma yasağı söylentileri de stok amaçlı alımları arttırdı.
Şu anda halk et, et çok alıyor. Rağbet çok. Neden? Şu anda diyorlar ki sokağa çıkma yasağı falan olabilir diye. Halbuki öyle bir şey yok. Sadece söylenti. Şu anda bir kilo et alan on kilo et alıyor, buzluğuna katıyor. Halkta biraz tedirginlik var.